Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni günden Ada Masalı kanalımda herkesi hoş gördük. Yine sizlere Ayça Ayşin Turan'dan harika görüntülerle sizlerleyim arkadaşlar. Ayça Ayşin Turan'ın yeni fotoğrafları sosyal medyalarda yayılmıştır ve yeni bir projede yer aldığı söylenen Ayça Ayşin Turan ekibiyle beraber harika fotoğraflarını sizlere sunmaktayım. Evet arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan yeniden ekranlara gelişi bizleri çok sevindirdi. Ada Masalı'nın sonunda e, Ayça Ayşin Turan yeni projede ilgimi çeken olursa e, katılacağını söylemişti ve galiba bu e, projeye geldi. Evet arkadaşlar, daha bir videomun sonuna geldik. Bizleri izlemeyi unutmayın. İyi seyirler.